Boğa ve ayı piyasası nedir? Boğa piyasası, piyasanın yükseliş eğiliminde olacağı, fiyatların gelecekte iyimser ortamda seyredeceği durumlarda, ayı piyasası ise genellikle piyasaların ve yatırımcıların karamsar olduğu, fiyatların ise uzun bir süre daha düşüş eğilimi göstereceği düşünüldüğünde kullanılan bir terimdir. Bir finansal ürünün boğa piyasasına girdiğini söylemek için bir en düşük seviyeden %20 yukarı yönlü bir hareket, ayı piyasası içinse bir önceki mevcut tepe seviyeden %20 aşağı yönlü bir hareket olması gerekir. Peki boğa ve ayı piyasası ismi nereden gelir? Boğalar saldırıları sırasında boynuzlarını aşağıdan yukarıya doğru, ayılarsa saldırıları sırasında pençelerini yukarıdan aşağıya doğru savurur. Bu birbirine zıt iki hareket tıpkı piyasalarda olduğu gibi dip seviyeden yukarı yöne doğru ve tepe seviyeden aşağı yöne doğru gerçekleşen hareketlere benzetildiği için yükseliş eğilimi gösteren piyasalar boğa piyasası, düşüş eğilimi gösteren piyasalarsa ayı piyasası ismini alır. Boğa piyasası ortamında piyasa yükselmeye başlar ve yatırımcılar alıma geçer. Ayı piyasası ortamında ise yatırımcılar ellerindeki hisse senetlerini gelecekte daha ucuza alabileceklerini düşünerek satarlar. Alıcının az, satıcılarınsa telaşlı hareket ettiği bu piyasa bir süre boyunca yatay hareket eder. Borsa İstanbul.